on sene önce bu mesleğe başladığımda pastanın dışından çok içeriğine çok önem verirdim. Çeşit çeşit pandispanya ve değişik iç dolgular yapardım.
Muz.
Muzlu, karamelli, çarkıfelekli, ne bileyim aklınıza gelebilecek değişik soslar yapardım. Bu tarz içerikler çok rağbet görmediği için bunlar genellikle deneme amaçlı veya kendimize yaptığımız pastalarda kullanıyorum.
Bu bir
Bir de yoğun tempoda çalıştığım için çeşitli dolgular kullanamıyorum. O yüzden bildiğimiz taze meyveli içerikler kullanıyorum.
ne
Neyse işte burada ıspanaklı pandispanya yapmışken bunu deneme pastasına çevirmek istedim.
as
Aslında ıspanaklı pandispanya en çok portakalla yakışıyor. Bunu da not edebilirsiniz.
ama
Ben bu pastada dolgu olarak çilekli sos kullandım.
krema
Kremasında da eritilmiş peynir var.
süs
Süslemesini de açıkçası gelişigüzel yapmıştım.
İstanbul
İstanbul'un ilk kar manzarasından esinlenmediğim değil. Tam pastanın üzerine ne çizsem diye düşünürken camın önü kar taneleriyle dolmuştu.
kar
Yeni yılı temsil eden şeyler falan da yazmıştım. Burada da son olarak pastamı kesiyorum. İç dolgusunu burada videoda görebilirsiniz. Harika kıvamda bir pasta oldu.